Uzaklarda yıldızlar gökyüzünde parlıyor. Ay ışığı yavaşça dünyayı aydınlatıyor. Yavaş yavaş uykuya dalınca huzur bulur. Küçük kalbin rüyalarda tatlı düşler kurulur. Denizlerde balıklar dalgalarla dans eder. Derin sularda huzur var, küçük yürek dinlenir. Gökyüzünde bulutlar usul usul süzülür. Yağmur damlası toprağa dinginlikle düşer. Doğada her canlının küçük bir yuvası var. Kuşlar dallarda uyurken çiçekler de uykuya dalar. Rüzgar usulca eserken yapraklarda hışırtı. Doğa uykuya dalarken sessizlikte huzur bulur. Ormanın derinliklerinde hayvanlar uykuya dalar. Gece serin bir yorganla herkesi sarıp sarmalar. Gecenin sessiz melodisi uykunun ninnisidir. Rüyalarda renkli düşler kalplere huzur getirir.